Televizyoncu Metin Uca, Ankara seyahati için gittiği İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alındı. Uca, oyununda Fatih Sultan Mehmet'in bir sözünü okumasından rahatsız olan bir izleyicinin şikayetiyle gözaltına alındığını açıkladı. Aynı gün Barbaros Şansal İstanbul Havalimanı'na indikten sonra polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Modacı Barbaros Şansal, 2017 yılındaki bir Twitter paylaşımı nedeniyle 3 ay 22 gün hapis cezasına çarptırılmıştı. Peki Barbaros Şansal ne demişti? 2017 yılbaşı gecesinde sosyal medyadan paylaştığı mesajda, bu kadar gazeteci tutukluyken, bu kadar çocuk taciz ve tecavüze uğrarken, bu kadar yolsuzluk, rüşvet almış başını giderken, bağnazlar, teblikçilerle birlikte sokaklarda pislik dağıtırken siz hala yeni yılımı kutluyorsunuz demiş ve bokunda boğul Türkiye ifadesini kullanmıştı. Bugün havalimanlarında ikinci gözaltının olmasından sonra bir operasyon mu var sorusunu gündeme getirdi.